Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeli, anne usulü yağlı katmer hazırlıyorum. Buyurun yapılışına geçelim. İlk olarak kabımızın içerisine yarım paket yaş mayayı elimizle parçalayalım. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı ılık su ekleyelim ve mayayı eriyinceye kadar karıştıralım. Üzerine unu yavaş yavaş ekleyerek toplamda dört su bardağı un ekleyerek hamuru hazırlıyorum. Bu aşamada üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. İlk etapta kaşıkla toparlayıp daha sonra elimizle yumuşak bir hamur elde edelim. Her zaman söylediğim gibi un miktarı markasına göre değişiklik gösterebilir. Dikkatli eklemenizi tavsiye ederim. Hamurumuz hazır. Üzerini örtelim. kırk dakika mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzun maya kokusunu çıkartalım. Maya kokusunu çıkartmak önemli. Yerken ağzımıza maya kokusu gelmemiş olur. Daha sonra tezgaha un serperek hamuru tezgaha alalım. Elimizle toparlayalım ve bezelere ayıralım. Ben toplamda sekiz tane bezeleye ayırdım. Bezelerinizi eşit olarak ayırmanızı tavsiye ederim. Bezeleri elimizle toparlayalım ve kenara alalım. Hiç bekletmeden hemen bezeleri açmaya başlıyorum. Oklava yardımı ile olabildiğince büyük açmaya çalışalım. Hamurumuz gayet yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde açılıyor. Bolca un serperek hamuru açalım. Bu şekilde bezelerin hepsini açıyorum. Evinizde un, su, tuz varsa herkes bu tarifi kolaylıkla yapabilir. Son derece kolay ve lezzetli. Bu tarifi denemenizi tavsiye ederim.
Annemin yıllardır yaptığı anne usulü yağlı bazlama çok güzel bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bezelerimi açtım. İlk bezenin üzerine bolca sıvı yağ döküyorum ve fırça ile sürüyorum. Dilerseniz tereyağı eritip de sürebilirsiniz. Üzerine ikinci açmış olduğum bezeyi de koyuyorum. Aynı şekilde üzerine yağdan döküp fırça ile sürüyorum. Daha sonra bu şekilde rulo yapıp çok fazla sıkıştırmadan rulo yaparak katlıyorum. Bütün yağlı bazlamaları bu şekilde hazırlayalım. Üzerinden elimle hafifçe bastıralım ve merdane ile olabildiğince genişletelim. Tavada yağlı bazlama yapması çok kolay. Lezzeti ise harika. Kısa sürede kahvaltı sofralarınız için yapabileceğiniz güzel bir tarif. En basit yöntemle, en az malzemeyle tavada yapabileceğiniz yağlı bir bazlama. Daha sonra tavamızı ocağımıza alıp ısıtalım. Isıttığımız tavanın üzerine bazlamamızı koyalım ve arkalı önlü kızartıncaya kadar pişirelim.
Bütün bazlamalarımız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz tarifimi sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Böylelikle kanalımın büyümesine çok önemli bir destek vermiş olursunuz. Evinizde yapabileceğiniz en pratik yağlı ekmek ya da yağlı bazlama diyebiliriz. Tavada yapabileceğiniz en kolay tariflerden bir tanesi. Kahvaltı sofralarınıza yakışacak harika bir tarif. Eminim sizler de denediğiniz zaman beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir güzel videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.